Arkadaşlar HellCase'de katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bedava yirmi lira bakiye kazanmak istiyorsanız sitenin linki açıklamada var. Gelip F B B kodumu yazarak bedava yirmi lirayla kasa açabiliyorsunuz. Bir de Daily Free kasasını bedavaya çeviriyorsunuz. Eğer bakiye yüklemek isterseniz de F B B kodumu kullanarak yine yüzde on bonus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Her bakiye yüklemenizde sizlere F B B kodum yüzde on bonus veriyor. Bir de bedava yirmi sent, yirmi sent alıyorsunuz. Şimdi indirimli kasalara bakacağız. Evet, sitenin en pahalı kasası indirime girmiş. Açmazsak olmaz. İki tane açacağım. Yani bin dolardan sekiz yüz seksen dolara inmiş. Umarım güzel itemler katlarız dediğim ilk kasada Karambit Lore aldık. Çok güzel. Diğeri her ne kadar kötü olsa da Karambit bize katlatmış oldu. Şöyle sıralamaya bakıyorum. Giremedik ama. Lan şu itemle sıralamaya giremediğimiz için bir iki tane daha açacağım tabii ki de. Hadi lan. Bir iki tane daha açtık. Eldiven eğer minimal wear'sa bayağı pahalı ama savaş görmüş falan değildir umarım. Zınk yine dokuz yüz altmış yedi dolar. Yine katladık. sekiz yüz dolarımız gitti. İkisinde de bin dolar üstü kazandık ama sıralamaya giremediğimiz için tekrar açacağım. Bu arada az önce yüzde iki şansla çıkarmışız karambiti. Umarım bu sefer yine çok düşük şanslarla daha güzel bıçaklar çıkartabiliriz. Dediğim an A W P Asimov geldi bak. Bu sefer inanılmaz zarar. Bakın verdiğimiz paranın üçte ikisini aldık. Bir tane daha açalım. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum Hiptonik ucuzladı ya. Çok pahalıydı eskiden ama şu an ucuzdur. Bayağı zarar ettik yine. Zınk iki yüz on iki dolar. Berbat. Oğlum bakiyemiz bir anda yok oldu. Ben bu kasayı keşke açmasaydım. Grandmaster kasasına bakalım. Buna da neredeyse on dolarlık bir indirim gelmiş. dört tane açacağım. yetmiş beş dolardan altmış küsür dolara inmişti ama bize çıkardığı itemler maalesef katlatmıyor dostlar. Yine ooo ne kadar ediyor lan bunlar? iki yüz on yedi dolar. Evet, zarar etmişiz. Bir tane daha açacağız tabii ki de. Şöyle bir baktık. Yine güz A W P boom bak. StatTrak Factory ise çok pahalı. Hadi lan. Hadi oğlum. üç yüz altmış bir dolar. Bak StatTrak Field Test Factory New olsa beş yüz dolar falan diye hatırlıyorum. Bu kasadan güzel. İkinci açımızda kar ettik. Hemen bir tane daha dörtlü açmak istiyorum ben. Bakalım bu sefer kar edebilecek miyiz? Bayağı bir açtık ama ulan ucu ucuna kaçan bıçağa bakar mısınız? bin dolar arkadaşlar bu, bin dolar. Maalesef gelmedi. yüz otuz altı dolar. Son bir tane açacağım. Bununla da kar edemezsek diğer indirimli kasalardan devam edeceğim. Çok sevdiğim bir kasa var. Fade kasası. O da indirime girmiş. Oradan bıçak çıkarana kadar arkadaşlar tabii ki de açacağız. Aha da bu. sekiz dolardan yedi dolara inmiş. Hani bir dolarlık bir indirim var. Bundan çok fazla açacağız şimdi. Ta ki Fade bıçak çıkartana kadar. Hemen gelelim onlu onlu hızlı hızlı açalım. İlk açımdan ne geldi? Çöp geldi. yetmiş dolarımız yirmi üç dolar olarak döndü bize. Bu arada neyse bin iki yüz dolarla açmaya başladık. Hiç öyle bakmayacağım. Direkt sonuca odaklı olacağım. Bakalım kar edebilecek miyiz? Yani bıçak çıkartana kadar ne kadar para harcayacağımızı ben merak ediyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Üçüncü kasadan da yine Kar edemedik. Üçüncü değil dördüncü onluyu açıyoruz. Bıçaklar kaçtı ama maalesef gelmedi. Devam abi. Biz sözümüzü tutarız. Bıçak çıkana kadar dedik. Çıkana kadar da açmaya devam edeceğiz. Şu ana kadar hep zarar ettik. Bir kez dışında full zarar ettik. Ama illaki çıkacaktır ya. Bu kadar zorlayacağını düşünmüyorum ben. Toplasan yüzde bir şansla çıkıyor ama o yüzde biri tutturmaya çalışacağım ben. Hızlı hızlı açmayı unutuyorum. Ama şimdi an itibariyle hızlı hızlı açmaya devam edeceğiz. Şimdi yine zarar ettik. Aslında bir tane parça item geldi ve kar etmişiz. otuz dolar karımız var. Toplama bakarsak çok fazla zararımız olduğu için onu saymıyorum bile. Yani şu an mesela iki yüz dolar zarardayız dostlar. Her ne kadar yavaş yavaş gitse de bakiyemiz, bu bir gerçek, zarar ediyoruz. Aha da üç yüz dolar zarara doğru yoldayız. Bir sürü bıçak gel- geldi ilk kez ya. İlk kez bu kadar fazla bıçak geçti ama yine zarar etmeyi başardık. Devam ediyoruz. dokuz yüz yetmiş altı dolarımız kaldı. Bu sefer kar. Ya yine bir kar değil. Çok kötü kasaymış bu ya. Lan bıçak çıkartana kadar devam edeceğiz dedik. Ödümüz bokumuza karıştı abi, bu ne? bin iki yüz dolarla başlamıştık. sekiz yüz dolara kadar inelim. Daha fazla açmayacağım. Ah be oğlum. Bu kadar az farkla nasıl kaçarsın sen ya? otuz yedi dolar. Devam abi. sekiz yüz dolara indik, bırakıyoruz, daha fazla açmayacağım. Harbiden leş bir kasaymış. Hani fiyatı indi diye açacaktım ama ya bu kadar zararın üstüne harbiden açılmaz. Ben gideyim Prince kasasından açayım. Paramı burada bitireyim istiyorum. üç tane açtık şimdi. Sıralamada dört yüz altmış üç dolar item var. Ah be oğlum. Nasıl kaçarsın sen ya? Direkt birinciliğe geçerdik. Zarar ettik mi? Ettik. Son bir iki tane açalım. Bunu da hızlı açıyorum. Zınk, yine zarar ettik. Abi bugün gerçekten şanssız bir günümüzdeyiz. O yüzden daha fazla açmayacağım. Dediğim gibi F B B kodumu kullanarak sizler de yüzde on bonus kazanabilirsiniz. Son kasadan böyle bir şey çıktığı için bir iki tane daha hak verilir buna. Bunda da battık. Hoşçakalın.